Kaldı? Teyzem ilaçlarını tok karnına içiyor. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Neden hala şu öğle yemeği saatleri aksatılıyor? Bu arada selam. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Matematik.
<laughs> Ay ilahi bırak. Yani koca konakta her yer bitti. Burası mı kaldı? Süleyman Efendi'ye söyleyin hemen odama gelsin.
Kendisi dışarıda Yeliz Hanım.
Tamam o zaman. Dönünce gelsin. Teyzem için birkaç şey lazım da onları isteyeceğim. Güzel kızım benim. Sen neden hiç anneanneni ziyarete gelmiyorsun? Biliyorsun tatlım. Hepimizin onunla ilgilenmesi gerekiyor, değil mi?
Şu an dersteyiz Yeliz. Meleğin dikkatini dağıtmayalım istersen.
Haklısın Emre. Pardon.
Hadi bakalım hadi. Çırpmaya devam. Hadi.
Hadi.
Nihayet bitti. Biz mutfak düzenini kurana kadar birkaç gün fırından idare edeceğiz. Uygun fiyata anlaştım.
İyi yapmışsın. Ben şu dağı mutfağa taşıyayım.
Taşırsın. Acelesi yok. Şimdi şu meseleyi halledelim.
Ne meselesi?
Dünden beri soruyorum. Senden basit bir cevap istiyorum. Beyto kim?
Sen de taktın Beyto'ya ya. Ne yapacaksın? Ayrıca arkadaşlarımla ilgili sana hesap mı vereceğim?
Yanlış anladın İpek. Dün burada bir kavga oldu ve senin arkadaşın neredeyse Tayfun'u öldürecekti. Belli ki tehlikeli bir tip.
Öyle görünüyor olabilir ama bana zarar dokunacak biri değil.
Yine geçiştiriyorsun. Sen her ne kadar arkadaşım desen de pek dostça bir havanız yoktu. Beni nereden buldun diye sordum. Bak İpek, başında bir bela varsa yardım edeyim.
Yardım edilecek bir durum yok. Buyurun.
Elif Öztürk yakını kim?
Benim.
Benim.
Nasıl?
Çok güzel olmuş.
Koş o zaman, koş.
Oo, nasıl kabarmış?
Dersleri hep böyle yapalım. Çok eğlenceli.
Karnının ağrısı geçti bakıyorum da.
Baba, Hicran ablamı da götürür müyüz?
Bir tanem, ona daha sonra yaparız olur mu? Sonra da götürürüz ona. Bak, hayatın matematiğinin de bazı kuralları vardır. Formülü çok basit. Başta uygulaması biraz zor oluyor ama sanırım o kurallara ikimizin de alışması gerekiyor. Önce çıkarma. Derdini çıkarmak için sürekli onu düşünmek yerine hayata dahil olacaksın. Sonra toplama. Üreteceksin. Üreteceksin ki hayata bir şey katasın. İşte o zaman senin hayatında başka bir anlamlı oluyor.
Ne güzel özetledin Emre. Bugünün matematik dersini de sen vermiş oldun.
Bu da benim katkım olsun o zaman.
Oh. <laughs> Aa, eline sağlık. Hepimizin eline sağlık.
Bravo.
Bu kekin sürprizi ne?
Birazdan öğrenirsin.
Sen ciddi ciddi bir sürpriz mi hazırladın?
Yani hazırladığımı ümit ediyorum.
Ben kocaman bir dilim istiyorum.
Ama önce sürpriz.
Ben de bu sürprizi çok merak ettim. Bak beni de meraklandırıyorsunuz şimdi. <laughs> Ah Zehra, koş kızım.
Ben gelmeden sürprizi sakın açıklamayın.
Kekin sürprizi de geldi.
Yaşasın.
Neymiş ya bu sürpriz?